Florya Engelliler Kampı Rehabilitasyon Merkezi baştan aşağı yenileniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı buradaki yapıları inşa etmeye başladı.
altmış beş bin yüz elli metrekarelik inşaat alanına sahip Florya Engelliler Kampı Rehabilitasyon Merkezi projemizde bir artı bir ve her biri kırk metrekarelik bir alana sahip elli beş adet konaklama birimimiz mevcut. Her birimlerimiz daha işlevsel ve modern bir bakış açısıyla dört mevsim kullanılabilecek biçimde yeniden tasarlanmaktadır. Alanda inşa edilecek drenaj hatları ile birlikte alanımızdaki yağmur suyu toplanarak kırk beş bin metrekarelik peyzaj sulamasında kullanılacaktır. Ekolojik ve çevre dostu bir proje yapılması hedeflenmektedir. Projemizi iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde tamamlamayı hedeflemekteyiz.